Yeni bir videodan selamlar. Aslında bu videomuz dün yaptığımız animasyonu neye çevirmek? Sürükle bırak etkinliğine çevirmek. Onun için öncelikli olarak projeme gireyim. Projemi kaybetmek istemiyorum. Yani bu animasyon olarak kalsın. Ben bunu kullanarak neye çevireceğim? Etkinliğe çevireceğim. Dosya menüsüne geldim. Dedim ki kopya olarak kaydet. Evet, dosya kaydedildi. Ve buraya da etkinlik diyelim ya da etkileşimli etkinlik dedim. Peki şimdi ne yapacağız? Şu an böyle dursun. İlk öncelikli olarak kitabı açıyoruz. Kitapta alt kısma geçtiğinizde 4 tane tabak var ve bu 4 tabak hangi çocuğa ait? Bunu yazmamızı istiyor kitap. Biz de bunu sürükle bırakla yapacağız. Yani 4 çocuk konuşacak. Konuşmaları bittikten sonra ekrana tabaklar çıkacak ve tabakları sürükleyerek bu kimin yemeği diye sürükle bırak yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Öncelikli olarak bu resimleri kaydedeceğiz. Onu göstereyim hemen. Windows'ta ekran alıntısı aracı var. Başlat menüsüyle birlikte ekran alıntısına ulaşabilirsiniz ya da benim gibi görev çubuğuna sabitleyebilirsiniz. Bu arada 1 numaralı tabak Carlo'nun tabağı. Öncelikli olarak onu seçelim. Yeniye geldim. Ekrandaki görüntüyü seçiyorum. Kitaptaki görüntüyü. Evet, uygun. Peki şimdi ne yapacağım? Kaydet dedim. Tabak Carlo olarak kaydettim. Bu arada az evvel denemek için kaydetmiştim. Görün. Var olan dosya olduğu için üstüne kaydetti. Peki şimdi 2 numaralı tabak. 2 numaralı tabak da Pierre'in tabağı. Şöyle çekeyim. Şu an şuralardan alırsam Pierre'in tabağını net olarak kaydedebilirim. Evet. Bu da Pierre'in tabağı. Bu da kaydet. Pardon, kaydet diyoruz. Tabak Pierre. PNG diyeyim. Evet. Peki üçüncü tabak. Üçüncü tabakta Jane'e ait. Yeni dedim. Ve Jane'in tabağını kaydedeyim. Biraz sonra bunları kukla olarak kullanacağız. Sürükle bırak alıştırması için. Kaydediyorum. Bu da tabak Jane. Niye böyle isimler verdim? Bulması kolay olsun diye. Yani tabakla başlayanlar bu alıştırmanın sürükle bırak kısımları. Yani bilgisayarda bıraktığınız dosyaların adlarını da anlayacağınız şekilde bırakırsanız hem siz anlarsınız hem de başkaları da anlayabilir. Evet, dördüncü tabakta Defne'nin, hemen geldim buraya. Tabak Defne nokta PNG dosyası dedim ve kaydetti. Şu an için ekran alıntısı aracına ihtiyacım yok. Onu küçülttüm. Dursun.
PDF dosyası da dursun. Hemen nereye geçtim? Uygulamaya. Şimdi ilk önce tabakları sahneye koyalım. Kukla yükle diyerek geldim buraya. Tabak Carlo'yu yükledim. Bakın zaten o dosyanın adını aldı. Tabak Carlo. Peki onu biraz küçültelim. Nasıl yapacağız tabak Carlo'yu? Kostümlere geldim. Vektörele dönüştür dedim. Ve bakın artık seçip biraz ne yapabilirim? Küçültebilirim. Evet. Çok büyük olmasına gerek yok. Buradan küçülttüm. Şimdilik böyle dursun tabak. Sonra yine küçültürüz. Diğer tabakları ekleyelim. Tabak dedim. Evet. 2 numaralı tabağı alayım. Pierre'in tabağı. Evet. Gördüğünüz gibi hemen oraya gittim. Dedim ki vektörele dönüştür. Geldim. Bu tabağı birazcık küçülttüm. Evet. Pierre'in de tabağı koyduk. Şimdi diğer tabakları ekleyelim. Evet. Tabak Jane. Kitaba göre 3 yazdığı için söylüyorum. Evet. Tabak Jane'i de vektörele dönüştür dedim. Seçtim, küçülttüm. Merkez noktasını tam ayarladım. Ve son olarak da 4. tabağı ekliyorum. O da Defne'nin tabağıydı. Ne yaptık? Kostümlere gittik. Vektörele dönüştür dedik. Tabağı seçtik. Ve küçülttük. Bu arada ben bunları göz kararı yaptım. Şöyle yapabilirsiniz, aklınızda olsun. Bu tabakları böyle koyun, dağıtın. Mesela bakın bu Carlos'un tabağını biraz daha küçültebiliriz. Ama Defne'nin tabağını çok küçültürsek malzemeler görünmeyecektir. Evet, bir de bu tabakların kuklalara değmemesi gerekiyor. Çünkü biz sürükle bırakta kuklaya taşıyacağız. Tamam, o sebeple. O zaman şöyle küçültelim. Şuradan küçültelim. Geldim Pierre'den Carlo'ya. %100'dü. Onu %60'a aldım. Evet, görünüyor. Peki diğer Pierre'in kahvaltısını bir %60 diyelim. Bakalım ne olacak. Tamam, onunki de görünüyor. Ondan sonra 3 numaralı tabak kimin? Jane'in. Onunkini de bir 60'a düşürelim. Bakalım ne oldu. Mecburen Defne'ninkini de biraz düşüreceğiz. Ve bakın o da %60. Fena değil. Yani şöyle bir kontrol edelim. İyi, fena değil. Güzel görünüyor. Peki şimdi çocuklar konuşacak biliyorsunuz. Ve tabaklar çocukların konuşması bittiğinde ne olacak? Ortaya çıkacak. O yüzden tabakların çıktıkları yerleri böyle koyalım şimdiden.
Yani sürükle bırak da şöyle olacak. İşte 2 numaralı tabağı Pierre'e götürdüğümde ne olacak? Pierre'e dokunduğunda evet benim kahvaltım diyebilir ya da ne olabilir? Eşleşme tamam diye bir ses çıkabilir. Peki şimdi hemen işlemleri yapalım. Öncelikli olarak bir tanesi için kod yazalım. Sonra diğerlerini de çoğaltırız. En son konuşan kişi Carlo'ydu. Bakın Carlo sıra 4'le bitti. Demek ki sıra 4 olunca tabaklar görünecek. Tamam. Hazır mıyız? Hemen test edelim. Geldim buraya ve tabaklardan 1 numara Carlo'nun tabağıydı. Carlo'nun tabağı için ne yazalım? Olay yazalım. Başladığında görünme, yani gizlen. Ne olana kadar gizlen? Sıra onlara kadar, sıra onlara gelene kadar. Peki sıra neydi? 4 numaraydı. Geldim şuraya. 4 olana kadar, sıra değişkeni 4 olana kadar. Sonra ne olacak? Görünecek. Bakın göster. Peki bu kadar mı? Hayır. Şimdi bizim bu nesneyi sürükleme işlemi için algılamadan ne yapmamız lazım? Sürükle bırak modunu sürüklenebilir. Bakın burada iki mod var. Sürüklenebilir, sürüklenemez. Tamam. Peki sürüklenebilir moda girdiğinde iki yerden kontrol yapabilirsiniz. İster Carlo'dan kontrol yaparız. Hani yemeğe değiyor mu, değmiyor mu diye. Ya da yemek tabağından. Bence Carlo'dan yapmak çok daha mantıklı olur. Onu test edelim. Bu arada başlangıç noktasının da böyle çıkması lazım. Onu da ayarlayalım. Onu da ayarlamayı unuttuk. X, Y koordinatı şu anki koordinat gibi. Ne oldu? X, Y koordinatı şu anki koordinat gibi. Tamam. Gördüğünüz gibi bu şekilde kaldı. Bu arada diğer tabaklarda da aynı formül kullanılacağı için şöyle yapalım öncelikli olarak. Şu kenarda dursun. Hani bunları yeniden yeniden yazmayalım diye. Aldım işte Pierre tabağına, aldım Jane'in tabağına, aldım Defne'nin tabağına. Bakalım Defne'ninki gelmedi. Evet. Hemen Defne'nin tabağını da koyalım. Evet, şimdi geldi. Dediğim gibi sallandıysa komut almıştır. Şimdi hepsinin tek tek başlangıç konumlarını da koyalım. Yani oyun her başladığında kendi şu an bizim ayarladığımız yerlerden başlasın. Hazır mıyız? Hemen onları da yapalım hızlıca. Şöyle kodları, Defne'nin kodunu da böyle hemen koyalım. Şimdi ilk önce test edelim. Bu kısımda çalışıyor mu? Hemen test ediyorum. Çocuklar hızlıca konuşuyor.
Çocukların konuşması bitiyor. Ve bakın gördüğünüz gibi tabaklar göründü. İşte mesela bakın gördüğünüz gibi şunlar sürüklenemiyor ama bu tabaklar bizim yazdığımız koddan dolayı sürüklenebiliyor. Tabii ne eksik? Kontrollerimiz eksik. Diğerlerini de test edelim. Bakalım bu da sürükleniyor, bu da sürükleniyor, bu da sürükleniyor. Tamam. Şimdi geri dönelim. Yeniden başlattık ve durdurduk. Evet. Yeniden başlatalım. Evet. Şimdi tabakları keşke baştan gösterseydik demeye gerek var mı? Yok. Biz kodları çünkü nereye yazacağız? Bunların içerisine yazacağız. Evet. Şimdi burada ne yazacağız? Sürekli neyi kontrol edecek? Değdi mi değmedi mi? Geldik sürekli tekrarla. Neyi tekrarlayacak? Eğer neyi algılayacak? Carlos'un tabağına değdi mi? Evet. Tabağa değdiyse ne diyecek? Evet. Yes desin mesela. Şuraya. Evet. 3. Yes. Tamam. Böyle olunca yes diyecek. Peki. Şimdi bu kodu da hemen çoğaltalım. Ondan sonra bu çocuk saklanabilir, tabak saklanabilir. Artık siz nasıl istiyorsanız. Ben sadece etkinlik kısmını yapacağım. Pardon. Şunu aldım. Bir saniye. Defne'ye aldım. Pierre'e aldım. Jane'e. Evet. Jane'e de gitti. Şey de gitti. Şimdi kodları koyalım. Hani zamandan kazanıyoruz video için birazcık. Bu kimdi? Defne'ydi. Defne'nin tabağına değiyor mu? O da evet diyecek. Pierre'in tabağına değiyor mu? O da evet diyecek. Jane'in tabağına değiyor mu? O da evet diyecek. Evet dedikten sonra yani dediğim gibi gizlenebilir. Ondan sonra saklanabilir. Bir test edelim bakalım oyunumuz olmuş. Çocuklar konuştu. Bilgilerini verdiler. Bakın test edelim. Mesela bunu buraya götürdüm. Yes dedi. Niye yes dedi? Bir saniye bakalım bakalım. Bu Pierre'di. Pierre'in kodunu mu düzeltmemişim? Evet, düzeltmemişim. Buradan Pierre yapacağım. Özür dilerim. Jane'de de tabak Carlo olarak kalmış. Jane olarak düzelttim. Defne'ninki doğru. Tekrar çalıştıralım. Hatalar olabilir. Hatalar neyi gösteriyor bize? Evet. Hatalar daha güzel kodlama yapmamızı gösteriyor.
Bakın çocuklar konuştu. Bitti. Mesela bu kruvasan istiyor. Buraya bıraktığımda konuşacak. Bakın buraya bırakıyorum. Konuşmadı. Ama buraya bıraktığımda yes dedi. İşte bu Jane'indi sanırım. O da yes dedi. Bu mesela diyelim ki bu kızın mı? Hayır değil bunu. Bu da yes dedi. Ve buraya götürdüm. Ve bu da yes dedi. Gördüğünüz gibi alıştırma şu an için bitti. Siz bunu daha değişik versiyonlarını yapabilirsiniz. Ben size basitçe bir alıştırmaya dönüştürme mantığını anlatmış oldum. Teşekkürler.